<laughs> Bir yandan şarkı söylüyorum, bir yandan anama hadi diyorum. Kanalımıza ve yeni videomuza da hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız da çok çok şükür çok iyiyim. Çok mutluyum. <laughs> Niye çok mutluyum? Ya yine güzel şeyler aldım kız. <laughs> Ana şey aslında şey...
O yanda bir kargo var.
He?
Kargo.
He. Onu sonra göstereyim.
Tamam.
Şimdi merakımdan hemencecik açıverdim arkadaşlar. Birkaç tane daha kargom gelecek. Olmazsa yarın kahvaltıdan sonra gösterebilirim. Yarın da gelir. Yarın şöyle dedim ki güzel mükellef bir kahvaltı yapalım. Yeni aldığımız o takımları serelim dedim. Ramazan'a da çok az bir gün kalıyor. Birkaç gün falan kalıyor herhalde.
Hı hı.
Arkadaşlar dedim Ramazan'dan önce dedim son sabah pazar kahvaltımızı dedim yapalım dedim. Buriliciğim de yarın evde olacak. O yüzden birkaç bir şey aldım.
Bugün yapacaktık ama bugün Buğra mesaideydi.
Buriliciğim mesaideydi. O yüzden yapmadık. Burili olmayınca biz kahvaltı yapmıyor arkadaşlar. Ne zaman ki Burili evde olacak, yemese bile o zaman yiyor yani. <laughs> Değil mi? Boğazımızdan geçmiyor. O yüzden de çarşıdan birkaç bir şey aldım. Ama çekim yapmadım arkadaşlar. Yine hava nasıl bir şey ben anlamıyorum. Bir bozuyor, bir yağıyor, bir gurluyor, bir şey yapıyor.
He ya.
Anlamış değilim vallahi.
Evdeyken güneş idi. İnce giydim, dışarı çıktım, üşüdüm.
He he. <laughs> Aynen öyle vallahi. Kız yine güzel şeyler aldım. Bakın hele bakın kız, gel gel. Bugün akşama da şöyle bir tavuk kızartacağım arkadaşlar. Basmati pirincinden pilav yapacağım kız. Şunun şekerinliğine bakın, şunun tatlılığına bakın kız. Şöyle. Dedim ki içerisine dedim arkadaşlar rujlarımı dedim böyle güzel güzel koyayım dedim. Belli olsun dedim. Ya da başka şey için de kullanabilirim. Çok çok hoşuma gitti. Ayvaz'ın oradaki BİM'den aldım arkadaşlar. 19.90'a düşmüş. Hemen kapı verdim. Aslında orada bir tane daha bir şey aklıma çarptı. Anam dedi ki ya onu alacaksın ya bunu alacaksın dedi. Ben de bunu seçtim. O da böyle kandildi arkadaşlar. İçine mum konuluyor ya hani öyle. Ama bunu seçtim. Bunu aldım. Çok hoşuma gitti. Ondan sonracığıma anam da bir de bunu kapı verdim. Nerede? Bir de bunu aldım arkadaşlar. Dedim ki kapının dedim kenarına, şimdi duvara dedim yapıştırayım dedim. Ters tutuyorum kız.
Ters tutuyorum.
Yapıştırayım dedim. Anahtarlarımızı buralara asıverelim dedim.
Evet.
O yüzden de bu da kaçaydı? Bu da 19, yok 14, 14,5 muydu neydi?
Öyle bir şeydi.
Onda Ayvaz'ın oradaki BİM'den aldım arkadaşlar. Vallahi güzel indirim yapıyorlardı. Orası da güzel indirim yapıyor. Bu yeni açılmış BİM'de çok çok güzel indirimler yapıyor. Oraya gittim. Ha şeyim çantamda kaldı. Neyse onu çıkartmaya gerek yok. Bir bulaşık makinesi temizleyicisi daha aldım arkadaşlar.
Hala indirimdeydi. Ondan sonracığıma bu kelebek neyin nesiyse pek anlayamadım. Neyin kelebeği? Dedim ki bu akşama da dedim kelebek yapıverek dedim. Basmati pirinciyle de pilav yapalım. Bakalım nasıl olacak dedim. Beğenirsek tekrar alırız basmati pirinci. Beğenmezsek daha dolmanın içine katar da yer yok. Ondan sonra acaba SSB'de tüketime gittim. Yarın annem yine yaptığı tosttan yapacak arkadaşlar. Bir güzel zeytin, bir güzel zeytin. Kız yakınlaştır, yakınlaştır.
Biz zeytini oradan başka bir yerden almıyoruz.
Aynen öyle. Başka bir yerden almıyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz ya?
Kocaman kocaman etli etli.
Hii, bayılıyorum. <clears throat> Kilosu kaça çıkmış biliyor musun? 110 liraya çıkmış arkadaşlar. Biz tabii çok şey yapmadığımız için yarım kilo alıverdik. O biz zeytinlik almıştık. Onlara bir güzel yıkar, bir güzel de koruz.
Hı hı.
Ondan sonra anacığım bir baktım tavuk dönerlerde indirim vardı. Dedim ki bu akşama dedim biz dedim bu tavuğu yapalım. Ertesi akşama da dedim ekmek arası yapalım. Kız iki günlük yemeğimi ortadan çıkarttım işte. Ne güzel mis. Ondan sonra yarın kahvaltı için şöyle güzel bir tost ekmeği aldım arkadaşlar.
Tost ekmeği.
Ondan sonra bu indirimdeydi. Bu da kepekli ekmek 9 liraya düşmüştü. Bir tane de böyle kepekli ekmek aldım. Şöyle şey yapayım. Ondan sonra şöyle karışık şey aldım. Ne? Yemiş, kuru yemiş.
Kuru yemiş.
<laughs> Şey yapıyorum bazen şey tutuyorum. Yine Merve tembellik etti. Yine tembellik etti. Çok az paketli gıdalar tüketiyormuş gibi. Gittim bir de <laughs> bunu aldım kız. Bu da indirimdeydi. Ne kadardı kız? 8.75 miydi? 9.75 miydi? Neydi? Öyle bir şeydi. Bir krep bir de pankek arkadaşlar. Vallahi hep paketli gıda alıyoruz ama yapacak bir şey yok. Boş verin. <laughs> Ölecek değil mi? Boş verin. <laughs> Ondan sonra anam bir baktım. Bunda da indirim vardı. Paprika sos arkadaşlar. Ne kadardı? 14 lira mıydı? Neydi? Ondan sonra abo yeni açılmış BİM'de. Bunlardan kalmamıştı. Bir gördüm ki arkadaşlar başka BİM'lerde çok pahalı. 20 lira. 5 tane almıştım. Ama lakin biz 3 kişi o bir tane çikolatayı yedik bitirdik. <laughs> O yüzden geriye 4 tanecik, 4 tanecik kaldı. Hatta yarın da indirim devam ederse gidip yarın da alacağım kız. Bayılıyorum bunlara, bayılıyorum. O kadar güzel. O önceki sütlü çikolatanı bin basar, bin basar arkadaşlar.
İçi karamelli.
Karamelli, tadı tamağınızda kalıyor yemin ederim var ya. Niksarlılar koşun koşun gidin kız.
Mest ediyor, mest ediyor.
Koşun koşun gidin vallahi. Mest ediyor kız. Vallahi hiç de böyle çikolatayı beğeneceğimi düşünmezdim. Arkadaşlar bugün birazcık iki kıynağı açtık biz. <laughs> Değil mi?
Evet.
Ama ne yapak, çok güzeldi. Başka yerde 20 lira, burada 10 liraydı. O yüzden alıverdim. Bir çok azıcık 3 tanecik domates aldım. Çok alınca hemen yumuşuyor. Yumuşak domates de hiç sevmiyorum. Ihlamurlarda indirim vardı. 2 tane böyle paket ıhlamur aldım. Ondan sonracığıma bir de kocaman dev Doritos aldım arkadaşlar. Sanki evde cipsi yiyormuş gibi, anam da değil ki cipsileri dolduruyor dolduruyor yemiyor.
He, habire cipsi bakıyor.
<laughs>
Küflenecek vallahi dolaptakiler.
Yok kız, niye küflensin? Ondan sonracığıma başka da bir şey almamışım. Anam buraya sıcak suyu kaynatıyor.
Pirinci ıslayacağım.
Bu pirinçler çok tuhaf. Gelin göstereyim. Şuna bakın, ince uzun bir şey. Bakayım nasıl olacak bu. Ben anlamadım ama.
Dur bakalım, ilk defa yapacağız.
Yaparken sizlere de göstereceğim. Bakayım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Evet kızlar. Bureliciğim eve geldi. Kahve istedi. Ben de hemen kahve yaptım. Dedim hiç değil dedim. Dur kız. Şundan bir tane koyduk herhalde Bureli.
He.
Değil mi?
Hı hı.
Ben içmiyorum arkadaşlar. Pek kahveyle aram yok. Çayla aram yok. Hiçbir şeyle aram yok. Herkesle aram bozuk. <laughs> Ondan sonra kız açılsana. Süt tozu koyayım biraz. Heh. Çık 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 çık. Şuna biraz daha koyayım. Burayı sert sevmez. Sonra 1, 2, 3 kaşık şeker buraya. Heh. Aha, şimdi Merve bunu nasıl alsın? Hadi bakalım. Allah'a emanet.
Ben alayım. Hı?
Yok, hiçbir türlü olmuyor. Tamam sen alıver. Hadi kız.
En güzel tutacağım.
<laughs> Ah. Kahve severlere.
Bir de el bezineyim mi alayım kız? Ne yapayım? Hı.
Hı. Bir de şıngır şıngır karıştır. Şöyle şıngır şıngır şıngır. Tamam. Şimdi birazdan da arkadaşlar pilavımı yapmaya başlayacağım.
Hı.
Ortalığı yıktım geçirdim kız. <laughs> Vallahi yıktım geçirdim ha. Pirinçlerimi koyup kavurmaya başlayacağım şimdi. Ha, şimdi tencereyi de devireceğim ha.
Devireceğim bence.
<laughs> Şunu da şöyle yapayım, yıkayayım. Ondan sonra bunu da atıvereyim. Arkadaşlar şimdi normal pilavı nasıl yapıyorsam bunu da aynen o şekilde yapacağım. Bir güzel kavuracağım. Böyle şey olana kadar, anladınız siz, tıkır tıkır olana kadar. Ondan sonra da aynı benim şeyim kaşık hesabı suyumu ekleyeceğim. En son halini, demlenmiş halini sizlerle paylaşacağım.
İlk defa yapıyor. Bakalım nasıl olacak.
İlk defa yapıyoruz. Bakalım nasıl. İnşallah hoşumuza gider. Annem de tavukları bir güzel marine edecek. Tavukları da yanına, hemen yanına kızartacağız. Ondan sonra da afiyetle yiyivereceğiz inşallah.
Kızlar kızlar yaklaşın yaklaşın. Pilavıma bakın. Bakın tane tane.
Bakalım tadı nasıl olmuş.
Tane tane oldu arkadaşlar.
Beğenirsek alırız, beğenmesek daha da almam.
Böyle burada da kelebeklerimiz pişiverdi. Ondan sonra şimdi tabaklara koyup bir güzel yiyeceğiz. Az yiyeceğim her zamanki gibi arkadaşlar.
Evet.
O zaman şimdilik bize afiyet olsun. Günaydın arkadaşlar, günaydın.
Günaydın.
Günümüz aydın olsun. Biz sabahleyin kalktık ve kahvaltı hazırlığımıza başladık. Dedik ki bugün güzel bir kahvaltı yapak. Son pazar kahvaltımız değil mi?
Son pazar günü. Evet.
Ay Ramazan geliyor arkadaşlar.
Buğracığım da evde.
Ne? Ramazan'ı çok seviyorum. O kadar seviyorum ki bana huzur getiriyor. Vallahi inşallah herkese de huzur getirsin. Buradan da Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar. İnşallah Allah tekrarına da kavuşturur bizleri.
İnşallah hayırlısıyla, bereketiyle.
Yerim seni. Aynen öyle.
Şuradan ben bir tencere alayım.
Şimdi anamın dediği şu zeytinleri meytinleri.
Merve şunu bana indirse.
O neymiş ki? Aha da şu, benim boy yetmediği için hemen bir oturak alayım altıma.
Alayım. Evet.
<laughs> Evet, şimdi ekmeğin ortasını oymaya başladı anam.
Evet.
Evet arkadaşlar, salamlarımı minik minik doğramaya başladım. Evet arkadaşlar, anacığım ortasını açtığı ekmekleri tavasına yerleştiriyor. Birazcık kızaracak herhalde, değil mi?
Çok az. Şimdi şeyini de koyacağım.
Çok az. Ondan sonra da şunları yumurtanın içine koyacağız. Başka bir şey, bir de peynir koyacaktık. Anam kaşar peyniri koymaktan vazgeçti.
Peynir de doğru o zaman.
<laughs> Şey, içine ufalasan da olur ki. İçine ufalasan da olur. Tamam, bir tane yeter.
Şimdi bunu kaşık kaşık içine koyacağım. Evet arkadaşlar, hazırlıklarımız devam ediyor. Sigara böreklerimiz pişiyor. Anam tostunu yaptı. Patateslerimiz de burada kızarıveriyor. Ayol terledim terledim kızlar. Baksanıza sıfatıma nasıl terledim. Ama mükellef bir kahvaltı hazırladım. Şöyle bir yakından gösteriver anne. Şimdi güzel bir kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bu runnerlar manırlar güzel durdu. Hoşuma da gitti. Vallahi şimdiden karnım da doydu.
Kızlar, yürüyüşümüzü yaptık, geri dönüyoruz. Birkaç da bir şey aldık arkadaşlar. Baksanıza dondum dondum.
Anne sözü dinlemezsen olur tabii.
<laughs> Kafamı örttüm vallahi, baksanıza. Çok da şirin oldum. <laughs> Tombul tombul yüzlerim meydana çıktı. <laughs> Vallahi anam bugün ortalık arkadaşlar. Bir köpek kaynıyor, bir köpek kaynıyor ki size anlatamam.
Gel biraz.
10 tane köpek aklıma atıyor.
Biz elimizde tavuk da var. Köpek möpek yanaşmaz.
He, aklıma atıyordum kız, yemin ederim. Mart ayına girdik ya. Hoş Mart'ı da geçecek ha, değil mi? Kaç Mart kız? 19 mu? 20 Mart mı? 19 Mart mı?
19.
19. He, günlerimi de şaşırıyorum. Ne diyeyim kız? Ay. Arkadaşlar bakın şunlara bakın, şunlara ne kadar tatlılar. O kadar güzel ki şu küçücüklere bakın kız, minnacık. Çok tatlılar.
Maşallah maşallah.
Anacığım her şeyinde küçüğü seviliyor kız. <laughs> Vallahi o kadar tatlı, o kadar tatlı ki anlatamam size. Gidip beni kucağıma alasım geldi. Vallahi. Alo.
Ay bakın yaklaşabiliyor.
He, yaklaşamam ki. Korkarım. <laughs> Allah aşkına şunun ettiğine bakın kız. Nerelere girmiş bu, nerelere girmiş. Yerim seni ben. Aşkım. Yavru kuşum. Şuna bakın kız. Ne kadar tatlı benim kuşum. Ne kadar tatlı ya. Buradaki de ayrı tatlı. Ay dur. Netle. Anam sarı limonum benim. Aşkım benim. Ölüyorum bitiyorum ben bunlara arkadaşlar. Tıkış tıkış orada şey yapmış. Bir birini serbest bırakıyorum, bir öbürünü serbest bırakıyorum. Güzel anlaşıyoruz böylece.
Yoksa içeri girmiyorlar.
Hemencik. Yoksa içeri girmek bilmiyorlar. Oraya tepeye çıkıyorlar, inmek bilmiyorlar. Bugün çok az alışveriş yaptım. Benden beklenmeyecek hareketler. Ama çikolata almaktan da hiç geri durmadım arkadaşlar.
İyi de Merve de artık dolaplara sığmıyor da ne alacaksın ki?
<laughs> Baksanıza Merve'nin yolda yedi bile bir kıynak. Bayılıyorum. Yeni açılmış BİM'de arkadaşlar, bağların orada 10 lira, başka yerlerde 20 lira. Anam bir baktım bitmiş, 7 tane mi ne kalmış. Abo ben bunları almazsam dedim içim rahat etmez dedim. O yüzden hepsini aldım arkadaşlar. Hemen de bir tanesini aç. Hatta şimdi bir kıynak.
Yok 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 yok.
Bir.
Bak sözümü dinle.
Tamam bir tane. Buna bayılıyorum arkadaşlar. Bayılıyorum. Bak şöyle bir tanecik. Bak, bakın kız bakın. Şöyle bir tanecik yiyeceğim. İçini göstereyim.
Bakar mısınız? Görüyorsunuz değil mi?
Karameli.
Çok güzel.
Çok güzel.
Ay düştü. Merve yüzüne gözüne bulaştı. <laughs> Ve peçete aldım. Nasıl? Güzel değil mi arkadaşlar?
Ters tutmuşsun.
Öyle mi etmişim kız?
Evet.
Hemen düzelteyim.
Heh. Afiyet olsun.
Aa, çok güzel. Anam bir baktım indirimde 3.90. Dedim ki madem dedim tavuk alıyoruz dedim. Birazcık haşlayak dedim. Ondan sonra da buna bulayak bulayak kızartak dedim. Ne diyorsun dedim.
Olur.
Akşama yapalım dedi. Hala da olur diyor. Görüyorsunuz değil mi? Yerim kız ben bu kadını.
<laughs>
Ondan sonra önce kelebek aldıydım. Kelebeği pek beğenmedim arkadaşlar. Üzerinde doğru düzgün et yok ki. Ondan sonra gittim bunlar baktım daha ucuz.
He.
İyi ki de bunu almışım. Ha şimdi düdüklüye koydum ama 2 dakika yaptı tadına pişer.
Evet.
Ondan sonra onu yapacağız. Bir de şöyle bir düzenleyici buldum. Böyle he, aynen öyle.
Dolaba çikolataları koruk. Aha havalar ısınır biraz.
Aha işte bunlar sığar. Böyle açılıyor bu arkadaşlar.
Hı hı.
Geniş yerine de böyle sürttürdüm mü oh mis gibi. Elim ayağımı yıkayayım yine berbat ettim bıraktım kız. Anam benim kuşlarıma bakın kız. Şimdi de limonumu serbest bıraktım. Mavişim pıtıdınak içeri giriverdi. Yerim sizin ağzınızı ben. Şunların tatlılığına bakın kız. Bayılıyorum bunlara. Yiyeceğim çıtır çıtır. Nereye kaçıyorsun aşkım? Nereye kaçıyorsun? He? Şunun duruşu. Allah'ım şuna bakın kız şuna. Nereye kaçıyorsun aşkım? Gel öpeyim gel. Gel aşkım gel gel. Bak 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 bak. Bakın hele şuna bakın şuna şuna şuna.
Yerim ben onu kız. Ne kadar güzeller ya.
Anam. Bu var ya bu felaket bir şey arkadaşlar ya. Bu hem bu hemencecik arkadaşlar şeyine kafesine giriyor de bunu zor topuzum içeri sokamıyoruz kız.
Bizim evin maskotları.
Bu çok fena kız. Zilli seni. <laughs> O zilli zilli.
Bak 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 ağzını açıyor sen konuştukça.
Ağacını yerim senin ağacını. Şunların tatlılığına bakın. Deminden belli vik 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 ediyorlardı. Şimdi sustular. Ey yavrum. Ne diyormuş benim aşkım?
Hello.
Ya bayılacağım. Şimdi bayılacağım. Yiyeceğim seni bir kıtırda. Hey yavrum. Bakışlarını yerim senin.
Bakışa bak bakışa.
Senin bakışlarını yerim. Şundaki tatlılığa bakın kız. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Sevince kalbimizde ümitler çiçeklenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Çok sevmeli herkesi, sevgi ömrün neşesi. Dünyada en güzel şey kalpte insan sevgisi. Değil mi kız?
Ha kız.
Anacığım bir güzel haşladı arkadaşlar tavukları. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Ben şarkı söyleyince benim kuşlarım da cıvıldaşıyor vallahi. Alo, yerim ben onları. Ha. Ondan sonra cıma buna, sonra da tavaya.
He. He.
Dünden kalmış pilavımız da vardı arkadaşlar. Basmati pirinciyle yaptığımız pilav. Onu da hemen söyleyeyim size.
Biz beğenmedik.
<laughs> Aynen öyle, beğenmedim ki. Ha, hadi bakalım. Bakalım olacak mı? Haydi bakalım pişe durun. <laughs> He.
Merve. Aslında bunlar büyük oldu. Sadece şurasının olan buttan alacaktım.
Olsun. Olsun, böyle de yerim ben, öyle de yerim. Hepsi de mideye gitmeyecek mi? Haksız mıyım? <laughs> İnşallah güzel pişer.
Biraz kısalım.
Aynen öyle.
Buralarına da folyadan şey yapacaktık aslında.
Yo öyle folyalı molyalı ben sevmem.
Gerçi folyanın şeyi bulaşıyor.
Kanserojen madde. He. Sizler de arkadaşlar böyle yemeklerinize folya bilmem şu bu yaparken muhakkak altına yağlı kağıt koyun. Yoksa çok yüksek şeyde kanserojen madde içeriyor arkadaşlar.
Evet. Kanserojen.
Çok tehlikeli. Yani direkt yiyeceklerinizin üzerine folyayı değdirmeyin. La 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 la. Bugün de keyfim yerinde çok şükür. <laughs>
Allah seni iyi.
Allah seni iyiymiş. Evet. Ha, evet, bunlar
Elimi de yıkayayım.
da olduktan sonra arkadaşlar yemeğimizi yeriz. Ondan sonra da kapanışımızı yaparız kız. Evet arkadaşlar, tabaklarımızı hazırladık. Böyle. Şunu ben yiyeceğim. <laughs> Kız. Ay, <coughs> ne oldu kız? Bir anda gıcık tuttu. Ha. Karnımızı çok şükür doyurduk. Allah olmayanlara da versin.
Amin.
Şu kadarcık çerez koydum arkadaşlar. Bunun ya hepsini yerim ya yemem. Ondan sonra bir tane de vişneli brownie aldım. Bunu da belki yemeyebilirim bunu yedikten sonra. Bir bardak da <laughs> kolam var. Merve daha da olsun diyeceksiniz. Ama şunu yemem herhalde ya, vazgeçtim. Ay, çok da yoruldum. Bu arada unutmadan da söyleyeyim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şuralara bir yerlere, nereye bir yerlere ekleyiveririm Instagram adresimi. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Genellikle çok aktifim Instagram'da, hikaye bölümünde özellikle.
Çok da yoruldum. Anamı da fazla ayakta tutmayayım. Anam da çok yoruldu. Sizlere artık burada veda edelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.